Alina yirmi yedi yaşındaydı ve İstanbul'un kenar mahallelerinden biri olan Ümraniye'de, annesiyle birlikte iki odalı küçük bir dairede yaşıyordu. Hayatı özetle tatlısız kahve gibiydi, sürekli okulda bitmek bilmeyen son teslim tarihleri, yorgunluk ve sanki yanlış bir yola sapmış olma hissiyle doluydu. Onu tanıyanlar, her zaman düzenli saç örgüsü, temiz, sıkı bir gömlek ve diz hizasında uzun etekleriyle doğru kız olarak görürdü. Ama kimse onun akşamları TikTok'ta göğsü açık genç erkekleri incelerken ve geceleri balkonda çayının buharına karışmış ellerini ısıtırken içten içe yaşadığı o sıkışmış arzuyu bilmiyordu. Ne zaman hayatımda gerçek bir şey başlayacak? Her şey, eski sevgilisi olan ablası Elif'in boşandıktan sonra geçici olarak annelerinin yanına taşınmasıyla başladı. Elif'in boşandığı Can, nereye gideceğini bilemediği için bir süreliğine onların evine yerleşmişti. Alina ise hala kendi başına küçük bir kiralık evin parasını biriktiriyordu ve aynı çatı altında kalmaya devam ediyordu. Başta mesafeyi korumaya çalıştı. Can, onun için yasaklıların listesindeydi, eski bir kuzen gibiydi ama günler geçtikçe koridorda, mutfakta, banyoda sık sık karşılaşmaya başladılar. Can'ın kokusu, ucuz bir duş jeliyle karışmış, tanıdık ama sıcak ve çekici bir erkek kokusuydu ve rüyalarında bile peşini bırakmıyordu. Bir sonbahar akşamı, ince triko sabahlığı içinde mutfağa su almaya çıktığında, Can pencere önünde sigara içiyordu. Üzerinde gri bir atlet ve ev pantolonu vardı. Geniş, damarları belirgin elleri, çocukluk yaralarından kalma bir bilek iziyle dikkat çekiyordu. Alina, ellerine uzun uzun bakarken yakalandığını fark etti. Can, gözlerinin içine bakarak uykun mu kaçtı? Diye sordu. Alina sadece su içmek istediğini söyleyip yüzünü çevirdi ama tam bardağı uzatırken sabahlığı açıldı ve uyluğu hafifçe ortaya çıktı. Can'ın bakışı hemen oraya kaydı, sadece saniyelik bir süre ama Alina'nın içi titredi. O andan sonra aralarındaki hava neredeyse elle tutulur hale geldi. Nerede olursa olsun, Can hep vardı, koridorda, mutfakta, balkonda sigara içerken, hatta banyoda bile. Rastgele dokunuşlar, tesadüflerden çok daha fazlasıydı. Bir cumartesi sabahı, sadece atlet ve kısa şortla koridora çıkarken, Can yeni duş almış, saçları ıslak ve belinde sadece bir havlu vardı. Alina'nın kalbi duracak gibi oldu. Can'ın göğsü damlalarla ıslanmıştı, bronz teni ve hafif göğüs kıllarıyla sıradan bir sporcu vücudundan çok farklıydı. "Aman, iyi sabahlar," dedi Can doğrudan gözlerine bakarak. Alina ise ancak fısıldayabildi. "İyi sabahlar." O gün boyunca kalbi heyecanla çarptı, Can'ın sesi ve bakışları kafasından çıkmadı.
Annesi markete gittiğinde banyoda yine karşılaştılar. Alina saçlarını yıkarken Can kapıyı çaldı. "Havlumu alabilir miyim?" Kapıyı açtığında Can çok yakındaydı ve eli omzuna değdiğinde tüyler ürperdi. O gece yatakta yattığında aralarındaki çizginin nerede olduğunu ve ne kadar dayanabileceğini düşündü. Artık Can'dan kaçmaya çalışıyordu, erken kalkıyor, geç çıkıyor, hızlı yemek yiyordu. Ama ne yaparsa yapsın, Can hep yanındaydı. Annesi eczaneye gidince, evde yalnızken geniş bir doksanlar baskılı tişört ve eski ev şortlarıyla otururken, Can karşısındaki koltuğa oturdu. Gözleri bir süre ekrandan ona kaydı. "Bugün sessizsin," dedi alçak bir sesle. "İş," dedi Alina, bakmadan. "Ya da benden kaçıyorsun." Can'ın sesi fısıltıya dönüştü. O gece elleri tesadüfen dokunduğunda, elektrik bir kez daha vücudunu sardı. Alina yatağında dönüp durdu, Can'ın karşısında otururkenki bakışını unutamıyordu. Benden kaçıyorsun, sadece bu cümle vardı kafasında, günler geçtikçe gerilim arttı. Annesi birkaç günlüğüne Kocaeli'deki arkadaşına gittiğinde, evde yalnız kaldılar. Can sabah spor şortu ve üstü çıplak mutfağa çıktı. Alina'nın gözleri istemsizce vücuduna takıldı, bronz teni, açık omuzları, hafif tüyleri, o yara izi. Alina balkona çıkıp derin nefes aldı, Can peşinden geldi. "Ne var?" dedi yanına yanaşarak. "Sadece hava," diye mırıldandı. "Yine benden kaçıyor musun?" diye fısıldadı Can. Eli beline hafifçe dokunduğunda Alina'nın içi sıkıştı. O akşam, en sevdiği pamuklu, açık gri, sırtı derin ve yakalı elbisesini giydi. Sadece belki de denemek için. Koridordan geçerken Can, elini sırtındaki açık bölgeye gezdirdi. Alina titredi. "Güzel elbise, özellikle burası," dedi, parmaklarını nazikçe gezdirerek. Alina donup kaldı. Gecenin sonunda, Alina şarap, peynir alıp eski akustik şarkılar açarak yalnız kalmaya karar verdi. Üzerinde ince ipli atlet ve kısa şort vardı, saçları açık ve makyajsızdı ama gözlerinden içindeki karmaşa okunuyordu. Can kapıyı çaldığında nefesi kesildi. "Saç kurutma makinesi alabilir miyim?" dedi boğuk bir sesle. Kapıyı azıcık açtı, kurutma makinesini verdi ve parmakları tekrar dokundu. Can'ın bakışı atletine kayarken Alina'nın karnında tanıdık bir gerginlik yükseldi. "Teşekkür ederim," dedi Can ve gitti. Yarım saat sonra tekrar çaldı. "Unuttum," diyerek içeri adım attı. "Can, ne yapıyorsun?" dedi Alina ama Can çok yakındaydı. Sırtına yaslandı, elleri nazikçe ama ısrarla vücuduna dokundu.
Ne kadar daha görmezden geleceksin? Dedi alçak ve hafif gülümseyerek. Alina kaçmaya çalıştı ama Can bırakmadı. Boğazına, omuzlarına, saçlarına dokundu. Sonra dudakları dudaklarına indi, derin, ısrarcı ve çok gerçek. Alina kendini kaptırdı, elleri Can'ın ensesine dolandı, parmakları saçlarında gezindi, Can onu kaldırıp masanın kenarına oturttu. Atletinin askısı düştü, teni ısındı, tehlike vardı, tam o anda kapı açıldı, annesi eve dönmüştü. Can hızla çekildi, Alina panik içinde toparlandı. Annesinin sesi evin içinde yankılandı. Akşam yemeğinde Can telefonuna odaklanmış gibi görünüyordu ama Alina onun bakışlarını hissediyordu. O geceden sonra hiç uyuyamadı. Aralarındaki buzlar erimeye başlamıştı ve oyun başlamıştı. Kurallar yok, garantiler yok. Can her fırsatta Alina'yı kışkırtıyordu, koridorda çarpışmalar, dokunuşlar, bakışlar. Alina evde hafif elbiselerle dolaşıyor, Can ise bazen sadece eşofman altıyla, göğsünü açarak. Bu onun kişisel fetişiydi, Can'ın vücudu, bakışları, kokusu. Bir gün mutfakta omlet yaparken Can arkasından sarılarak fısıldadı, "Şunu çıkar." "Ne?" dedi Alina şaşkınlıkla. "Sadece gömlekle yemek yapmanı izlemek istiyorum." Alina güldü ama dediğini yaptı. Can, masada avcı gibi onu izliyordu. Ama en büyük korkusu Elif'in aniden kapıdan çıkıp gelmesi ve her şeyi öğrenmesiydi. Sonra annesi ona şok bir haber verdi. "Biliyor musun, Elif Can'la tekrar görüşmeye başlamış." Alina dondu kaldı. Ertesi sabah Can'la konuşmaya karar verdi. Annesi markete gittiğinde pencerede karşılaştılar. "Elif hakkında konuşmamız lazım," dedi. Can uzun süre sessiz kaldı, sonra itiraf etti. "Zor bir durum, o mesaj attı. Başlamak istediğini söyledi. Ben bilmiyorum." Alina gözleri doldu. "Ne bilmiyorsun? Bizi unuttun mu?" Can başını eğdi. "Her şey çok hızlıydı, çok sıcak, ben bile anlamadım." Dedi. Alina onu iterek, "Dokunma." Dedi. Can sessizce çıktı, bir hafta sonra eşyalarını topladı, annesi ona yolda börekler hazırladı. Alina koridorda sessizce izledi. Can yanından geçerken "Özür dilerim," dedi sessizce. Alina cevap vermedi. Kapı kapandı, ev sessizleşti. İki hafta sonra Instagram'da Elif ve Can'ın parkta birlikte çekilmiş fotoğrafını gördü. Elif gülümsüyor, Can ise sadece oradaydı. Telefonu kapattı, pencereye yaklaştı, sigarasını yaktı ve acı ama hafif bir gülümseme belirdi dudaklarında.
Can ne kadar saklanmaya çalışsa da, onun izlerini, kokusunu, sesini burada bırakamamıştı. Geri döndüğü yere artık dönemezdi. Alina ise artık ne olursa olsun, bu defa bilinçli bir hata olmaya karar vermişti. Ama o gece balkonda, rüzgar hafifçe esiyordu. Gökyüzünde beliren bir yıldız kaydı ve Alina'nın aklından tek bir soru geçti. Ya o yıldız, benim yeni başlangıcım mı, yoksa karanlığımın habercisi mi olacak? Ümraniye'nin soğuk akşamlarından biriydi. Alina hafifçe esen rüzgarın etkisiyle balkon kapısını aralamış, ince pamuklu elbisesiyle oturuyordu. Elbisenin sırtındaki derin V yakası, omuzlarının zarif hatlarını ortaya çıkarıyordu. Saçları hafifçe dağılmış, yüzüne düşen birkaç tutam, ay ışığında parıldayan ince bir tüy gibi nazikti. Ayaklarında ince bantlı, topuklu sandaletler vardı. Her adımıyla biraz daha kendinden emin görünüyordu. Küçük, altın bir kolye boynunu süslüyor, bileğinde annenin ona hediye ettiği ince bileklik hafifçe parıldıyordu. O anlarda kendini hem güçlü hem de kırılgan hissediyordu. Sanki hayatının dönüm noktasındaydı. Gecenin sessizliğinde, evden gelen televizyon sesleri uzaktan yankılanıyordu. Alina derin nefes aldı, Can'ın ardından geçen haftalarda yaşadığı karmaşanın etkisi hala içinde çalkalanıyordu. Hata mı yaptım, yoksa sonunda gerçek ben mi olmaya başladım? Diye düşündü kendi kendine. Elbisesinin yumuşak kumaşı tenine dokunuyor, kalbinin hızlı atışını daha da belirgin kılıyordu. İçeride, Can'ın odasının kapısı hafifçe aralandı ve o belirdi. Üzerinde eski, beyaz bir tişört ve kot pantolon vardı. Saçları hala nemliydi, sanki yeni yıkanmıştı. Gözleri karanlıkta hafifçe parlıyor, bakışları Alina'ya kilitlenmişti. "Balkonda yalnız mısın?" diye sordu, sesi alçak ve gizemliydi. Alina hafifçe gülümsedi, "Evet, biraz hava almaya çıktım." Can yavaşça yanına geldi, rüzgar saçlarını uçuruyordu. "Biliyorum, zor zamanlar geçirdik. Ama bazen en güzel şeyler, en karanlık anlardan sonra başlar." Dedi. Alina'nın yüreği hızlandı. "Seninle geçen her an, bir yandan kendimi bulmamı sağladı, bir yandan da kaybettirdi." Diye ekledi. Can hafifçe omzuna dokundu, dokunuşu sıcak ve güven vericiydi. "Bazen kaybetmek, kazanmanın ilk adımıdır," dedi, sonra espriyle, "ama seninle kaybetmek, en azından eğlenceli olurdu."
Alina kahkahasını zor tuttu. O zaman kaybetmeye devam edelim bakalım, belki de bu işin sırrı budur. Birdenbire, balkondan aşağıdaki sokak lambasının ışığına yansıyan bir gölge dikkatlerini çekti. İkisi de dönüp baktılar. Gölgede beliren kişi, Alina'nın ablası Elif'ti. Yüzünde anlam verilemeyen, karmaşık bir ifade vardı. Can'ın yüzü sertleşti, Alina ise kalbinin derinliklerinde bir şeylerin kırıldığını hissetti. Elif, ellerini cebine sokmuş, yavaşça yaklaştı. "Konuşmamız lazım," dedi, sesi soğuk ve kararlıydı. Alina ve Can birbirlerine baktılar. Aralarındaki gerginlik yeniden alevlendi ama bu sefer çok daha derin, çok daha tehlikeliydi. Elif'in varlığı, geçmişin gölgesini yeniden üzerine düşürüyordu. Ama bu gölge, onları yutmak yerine, belki de yeni bir sırrın, yeni bir başlangıcın kapısını aralayacaktı. Ve Alina, derin bir nefes alarak düşündü. Acaba gerçek oyun şimdi mi başlıyor? Balkondaki rüzgar hafifçe uğulduyor, geceyi sarmalayan karanlıkta yeni bir sır saklanıyordu. Bir sonraki bölümde. Üç kişi arasında şekillenen karmaşık ilişkiler ve geçmişin sırları gün yüzüne çıkacak. Elif'in gerçek niyetleri, Can'ın gizemli geçmişi ve Alina'nın kalbindeki çatlaklar derinleşirken, Ümraniye'nin sokakları sırlarla dolmaya başlayacak. Alina'nın en büyük sınavı ise henüz başlamamıştı. Kimse bu oyunun kazananını tahmin edemiyordu. Çünkü herkes kendi oyununu oynuyordu ve kurallar çoktan değişmişti. Ve en önemlisi, acaba bu oyunun sonunda kim kazanacak, kim kaybedecek? Ümraniye'nin dar sokaklarında akşamın serinliği yavaş yavaş çökerken, Alina'nın içindeki huzursuzluk büyüyordu. Elbisesinin hafifçe dalgalanan etekleri, rüzgarla dans ederken, adımlarını balkondan salona doğru attı. Saçları önüne düşmüş, yüzündeki ifadesi ise karışıktı. Hem cesur hem kırılgan, hem umutlu hem korkak. O an, evin içindeki sessizlik bile ağırlığını hissettiriyordu. Can, odasının kapısını kapatıp sessizce salona geçti. Üzerinde koyu renkli bir gömlek ve siyah pantolon vardı. Gözleri Alina'nın üzerinde geziniyor, her hareketini dikkatle izliyordu. "Elif geldiğinde ne hissettin?" diye sordu, sesi normalden biraz daha alçak ve ciddi. Alina derin bir nefes aldı. "Korktum. Hem senin için hem kendim için. Çünkü biliyorum, bu iş kolay olmayacak," diye yanıtladı. Can hafifçe gülümsedi, "Haklısın. Ama bazen korkmak, cesaretin başlangıcıdır," dedi. Alina'nın yüzünde hafif bir tebessüm belirdi.
Peki ya yaşıyoruz işte, dedi alaycı bir ses tonuyla. Korku ve cesaret, yan yana. Tıpkı kahve ve süt gibi. Biri olmasa diğeri eksik. Can omuz silkti, o zaman bu kahveye biraz daha süt koyalım, dedi. O sırada kapı çaldı. Alina ve Can birbirlerine baktılar. Kapıyı açtığında Elif durmuştu. Üzerinde siyah, dar kesim bir elbise vardı. Saçları her zamanki gibi topluydu ama gözlerindeki ifade sert ve kararlıydı. Konuşmamız lazım, dedi, sesi soğuk ama içinde gizli bir kırılganlık vardı. Salonun ortasında üçü de durdu. Alina'nın kalbi deli gibi atıyordu. Elif, Can'a baktı ve ne yapıyoruz seninle? Diye sordu. Can bir an tereddüt etti, sonra bilmiyorum, dedi dürüstçe. Ama Alina benim için önemli. Elif'in dudaklarından sert bir gülümseme yayıldı. Öyleyse neden hala buradasın? Alina o anda kendini dışarıda hissetti. Sanki bu konuşmamın bir parçası değildi. Can'ın ve Elif'in arasında kalan sessizliği, odanın köşesindeki eski radyodan hafif bir müzik dolduruyordu. Sanki hayat onları bir melodinin içinde hapsetmişti. Her notada biraz daha karmaşık bir hal alıyordu. Elif'in gözleri Alina'dan Can'a, Can'dan tekrar Alina'ya kaydı. Seni seviyorum, dedi aniden, ama seni de incitmek istemiyorum. Bizim geçmişimiz, geleceğimizi mahvetti. Can başını öne eğdi, geçmişimizi değiştiremeyiz ama geleceği birlikte yazabiliriz, dedi. Alina, tüm bu karmaşanın ortasında, kendi kalbinin derinliklerinde bir fırtına hissetti. Gözleri doldu ama kelimeler boğazında düğümlendi. O an, hayatının en zor seçimlerinden birinin eşiğindeydi. Can, Elif ve Alina arasında kalan bu aşk üçgeni, Ümraniye'nin sakin sokaklarında bir bomba gibi patlamak üzereydi. Geçmişin gölgeleri, bugünün gerçekleriyle çatışırken, Alina'nın içindeki duygu seli kontrolden çıkıyordu. Elbisesinin ince kumaşı, hafifçe titreyen vücudunu sararken, Alina kendi kendine fısıldadı. Bu gece her şey değişecek. Ya kazanacağız ya da kaybedeceğiz. Ama kesin olan bir şey var ki, bu oyunda kimse zararsız kalmayacak ve tam o anda, kapının dışından gelen bir telefon sesi yankılandı. Alina telefonu eline aldı, ekranda bilinmeyen bir numara görünüyordu. Cevap verirken içi ürperdi. Sesi, tanıdık ama uzun zamandır duymadığı bir isimdi. Alina, gerçekler seni bekliyor. Hazır mısın? Balkondaki rüzgar bir kez daha sert esti, geceyi karanlık ve gizemli bir örtüyle sardı. Bir sonraki bölümde, Alina'nın hayatını kökten değiştirecek sırlar açığa çıkacak. Geçmişin karanlık yüzüyle yüzleşirken, sevgi, ihanet ve güç oyunları arasında sıkışıp kalacak.
Ümraniye'nin sokakları, aşkla dolu bu tehlikeli yolculuğun tanığı olacak. Ve Alina en büyük sınavıyla karşı karşıya kalacak, gerçek kimlikler ortaya çıkacak, beklenmedik ittifaklar kurulacak ve kayıplar yaşanacak. Herkesin sakladığı bir sır var ve bu sır, üç kişilik bu karmaşık oyunun kaderini belirleyecek. Ama asıl soru hala cevapsız. Alina bu karanlıkta yolunu bulabilecek mi? Yoksa geçmişin gölgeleri onu tamamen yutacak mı? Ümraniye'nin sakin sokaklarında gecenin sessizliği, Alina'nın içindeki fırtınayla yarışıyordu. O gece evdeki herkes uyurken, Alina yalnız kaldığı odasının penceresine yaklaştı. İnce pamuklu elbisesi vücudunu hafifçe sarmış, saçları dağınık ve hafif nemliydi, gözleri ise derin bir kararlılık ve gizemle parlıyordu. Cep telefonunu eline aldı ve gelen son mesajı tekrar okudu. Gerçekler seni bekliyor. Hazır mısın? Mesajın göndericisi bilinmeyen bir numaraydı. Ama o ses hala kulaklarında çınlıyordu. Yıllardır duymadığı, geçmişinin en karanlık köşelerinden birinden yükselen eski bir dost ya da belki de düşman. Alina bir yandan korktu, bir yandan merakla kalbinin ritmini hızlandırdı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, evin içinde sessiz bir gerginlik vardı. Can, odasının kapısında duruyor, derin düşüncelere dalmıştı. Üzerinde koyu renkli gömleği ve siyah pantolonu, her zamankinden daha ciddi görünüyordu. Alina'nın odaya girmesiyle göz göze geldiler. "Bugün konuşmalıyız," dedi Can, sesi alçak ve kararlıydı. Alina başını salladı, evet, zamanı geldi. Üçü de oturma odasında buluştu. Alina, Can ve Elif. Elif'in yüzünde hala o kararlı ifade vardı. Siyah dar elbisesi ve toplu saçları ona sert bir hava katıyordu. Can ve Alina ise birbirlerine bakarken, aralarındaki karmaşık duygular adeta görünür hale geliyordu. Elif, artık saklayacak bir şey yok, dedi. Geçmişimizi, hislerimizi, korkularımızı. Her şeyi masaya koymalıyız. Can başını salladı, haklısın. Ama bu sefer daha dürüst olmalıyız, yoksa bu döngü hiç bitmez. Alina derin bir nefes aldı, ben de hazırım. Ama bilmelisiniz ki, artık ben de değiştim. Artık eski Alina değilim. Konuşmamın ortasında, dış kapı aniden açıldı ve içeriye yaşlı bir adam girdi. Üzerinde eski püskü bir kaban vardı ve yüzü yılların yorgunluğunu taşıyordu. "Özür dilerim, rahatsız ettim," dedi yaşlı adam, sesi titrek ama kararlıydı. Ama Alina'nın bilmesi gereken şeyler var. Geçmişiniz, sandığınızdan daha karanlık ve karmaşık. Alina, Can ve Elif şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Yaşlı adamın getirdiği haber, üçlünün hayatını kökten değiştirecekti. Bu adam, Alina'nın babasının eski arkadaşıydı ve yıllardır saklanan sırların anahtarıydı. "Bu şehirde her şey göründüğü gibi değil," dedi adam.
Ve bazı sırlar, açıldığında sadece acı değil, aynı zamanda özgürlük getirebilir. Elif kaşlarını çattı, ne demek istiyorsun? Alina'nın yüreği ağzına geldi. Can ise adamın sözlerine odaklanmıştı. Yaşlı adam, cebinden eski, sararmış bir zarf çıkardı. Bunu babandan aldım, sana vermemi istedi. Alina zarfı titreyen elleriyle aldı. İçinde eski fotoğraflar, mektuplar ve bir defter vardı. Defteri açtığında, babasının yıllar önce yazdığı, aileyle ilgili bilinmeyen gerçekleri anlatan satırlarla karşılaştı. Baba, neden hep sakladın bunları? Diye fısıldadı Alina. Can ve Elif yanına yaklaştı, birlikte defteri okumaya başladılar. Her sayfa, geçmişin karanlık sırlarını aydınlatıyor, aynı zamanda bugünün karmaşık ilişkilerinin nedenlerini açıklıyordu. Ama en dikkat çekici olan, defterin son sayfasındaki gizemli nottu. Gerçekler ortaya çıktığında, kimse eskisi gibi olmayacak. Ve bu yolun sonunda, sadece cesurlar kalacak. Alina'nın kalbi hızla atıyordu. Bu not, yaşadıkları karmaşık aşk üçgeninin ötesinde, çok daha büyük bir oyunun parçasıydı. Ümraniye'nin sokakları, sırlarla dolu bu yeni hikayenin sahnesi olmaya devam edecekti ve tam o anda, dış kapı tekrar çalındı. Bu kez kapının önünde, Alina'nın hiç beklemediği biri vardı. Geçmişten gelen, eski bir düşman ya da belki de gizemli bir kurtarıcı. Yüzü karanlıkta kaybolmuştu ama gözleri, Alina'nın hayatını sonsuza dek değiştirecek bir sırrı taşıyordu. Alina derin bir nefes aldı, defteri kapattı ve fısıldadı. Bu sadece başlangıç, bir sonraki bölümde, Alina'nın geçmişi ve ailesinin sırları daha da derinleşecek. Eski dostlar, yeni düşmanlar ve beklenmedik ittifaklar ortaya çıkacak. Ümraniye'nin sokaklarında gizlenen karanlık, Alina'yı içine çekerken, o da kendi içindeki güçle yüzleşmek zorunda kalacak ve en büyük soru hala havada, Alina bu karmaşık oyunda kendi yolunu bulabilecek mi? Yoksa geçmişin karanlık sırları onu tamamen yutacak mı? Ümraniye'nin gri sokak lambalarının altında, Alina adımlarını hızlandırarak evine doğru yürüyordu. Hava serindi, ancak içindeki fırtına çok daha sıcak ve yoğundu. Üzerinde ince trikodan yapılmış, beli hafifçe oturan mavi bir elbise vardı. Omuzlarını hafifçe açıkta bırakan kesimi, zarif boynunu ve ince kolunu ortaya çıkarıyordu. Ayaklarındaki açık burunlu, ince bantlı topuklu ayakkabılar hafifçe tıklıyor, her adımında sokağın sessizliğiyle yankılanıyordu. Saçları dağınık ve hafifçe dalgalı, yüzünde minimal makyaj vardı, dudaklarında hafif bir parlatıcı, gözlerinde hafifçe belirginleştirilmiş kahverengi far, bakışlarını daha derin ve gizemli kılıyordu. Telefonundaki mesaj hala aklındaydı. Gerçekler seni bekliyor. Hazır mısın? Kendi kendine gülümsedi. Hazır olmasam da, artık kaçacak yerim yok, diye düşündü.
O an fark etti ki, hayatındaki bu yeni sayfa, eskilerden çok daha karmaşık ve tehlikeliydi. Kapıyı açtığında, Can salonda oturuyordu. Üzerinde siyah bir gömlek ve koyu kot pantolon vardı, saçları hafifçe dağınık, yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade yer alıyordu. Alina'nın gelişini fark eder etmez gözleri ona kilitlendi. "Geldin," dedi Can, sesi kısık ama içten. "Evet," diye yanıtladı Alina, "artık konuşmamın zamanı geldi." Tam o sırada kapı tekrar çalındı. Alina hafifçe irkildi, kapıyı açtığında karşısında Elif vardı. Siyah, vücuda oturan bir elbise giymiş, saçları sıkıca toplanmıştı, yüzünde sert ve kararlı bir ifade vardı. "Biz ya da hiç kimse," dedi, içeri girerken. O an, evin havası tamamen değişti. Üçü de bir araya gelmiş, geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeye başlamıştı. "Elif, artık her şeyi açıkça konuşmalıyız. Artık saklayacak bir sır kalmadı," dedi. Can başını salladı, "Evet, ama dürüstlükle. Yoksa bu döngüden kurtulamayız." Alina derin bir nefes aldı, "Ben de hazırım. Ama artık eski ben değilim." Konuşmamın ortasında, kapı aniden açıldı ve yaşlı bir adam içeri girdi. Üzerinde eski püskü bir kaban vardı ve yüzü yılların yorgunluğunu taşıyordu. "Alina, sana anlatmam gerekenler var," dedi adam, sesi titrek ama ciddi. Geçmişin, sandığından daha karanlık ve karmaşık, adamın getirdiği eski, sararmış zarfı Alina aldı. İçinde babasına ait fotoğraflar ve mektuplar vardı. Defteri açtığında, ailesiyle ilgili bilinmeyen sırları öğrendi. "Baba, neden sakladın bunları?" diye fısıldadı. Defterin son sayfasında gizemli bir not vardı. Gerçekler ortaya çıktığında, kimse eskisi gibi olmayacak. Tam o anda dış kapı tekrar çalındı. Alina kapıyı açtığında, karanlıkta yüzü görünmeyen biri duruyordu. Gözleri, Alina'nın hayatını sonsuza dek değiştirecek sırrı taşıyordu. Alina derin bir nefes aldı ve fısıldadı. "Bu sadece başlangıç.